Merhabalar.
Selamlar.
Gene düştük yollara isimli şarkıyı Özgür'e armağan etmek istedim bugün.
Yine düştük yollara, yollara, yollara.
Nereye gidiyoruz bugün?
Eskişehir'e gidiyoruz.
Naapsaz diye düşünürken birden Eskişehir'e gitmeye karar verdik.
Arkada çok küçük ucu gözüken bir sebebimiz daha var ama onu sonra ilerleyen videolarda göreceğiz.
Sonra <laughs> erken çıkmayı hedeflemiştik aslında evden. Hani bütün günümüzü orada geçiririz, kahvaltımızı orada ederiz falan gibi hayallerimiz vardı ama tabii ki uyuyakaldık. Neyse ki çok uzun bir mesafe değil. Gene böyle 2 saatlik, 2,5 saatlik bir yol. Orada olduğumuzda artık birkaç şeyi eleyeceğiz yapılacaklar listesinden.
Görmek istediğimiz birkaç yeri kesinlikle göremeyeceğiz yani. O konuda çok netiz. Ama olsun. Onları da bir dahaki sefere görürüz. Görürüz.
Göreriz.
Orada görüşürüz.
Orada. Şimdi böyle bir yere geldik. Sandalyelerimizi de aldık gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir çimenlik bulup buralarda oturacağız. Burası Kanlıkavak Parkı olarak geçiyor. Burası böyle şehrin ortasında güzel bir ırmağın yanlarında, nehrin yanlarında çimenlikler yapmışlar. İnsanlar oturuyor. Çok güzel bir ambiyansı var.
Evin büyük sorunu. Ayağımızı sürdük.
<laughs> Az önce biri nehre göbek üstü atladı.
Ana. Burada biri çırpınıyor görüyorsunuz. <laughs>
Etrafında girilmesi tehlikeli yasaktır yazıyor ama sen bilirsin arkadaşım.
Hadi artık bu dar alandan çıkalım bence.
Aynen, bu dar alandan çıkalım.
<laughs> Biraz biz gittiğimiz yerde yine ayağımızı sürdük.
Biraz da etrafı gösterelim size.
Bomboş olan köprüden şu an 200 kişi falan geçmeye çalışıyor. <laughs> Biraz canımız sıkıldı. Şimdi bakalım buralarda biraz yayacağız. Ondan sonra da Eskişehir'in gece hayatına akacak. <laughs> Birkaç tane müzeye falan da gitmek istiyorduk ama saati biraz geciktirdiğimiz için onlara gidemeyeceğiz gibi duruyor. Ya da bakalım gidebildiğimiz yerleri size göstereceğiz.
Şimdi adalara doğru ilerliyoruz. Özgür birazcık sinir krizi geçirdi çünkü Eskişehir'de arabayla ulaşım gerçekten çok zor. Her yere insanlar yürüyerek gittiği için muhtemelen arabalar için olan <laughs> yolları geliştirme ihtiyacı duymamışlar. Daracık sokaklar var ve park edecek hiçbir yer yok. Şimdi bir tane katlı otopark bulduk. Arabamızı oraya bıraktık. Adalara doğru yürüyoruz. Orada arkadaşlarımızla buluşacağız.
Eskişehir geceleri. Hep gençler var etrafta, çok güzel. Hep öğrenciler belli ki. Ah ah.
Beste diyor ya yollar zaten tek yönlü. Zaten iki yönlü olmasının ihtimali yok. Karşındaki arabayla kaldırımın dibinde babalar var. Böyle enteresan bir trafik zulmü var yani Eskişehir'de.
Babam.
<laughs> Ne duba baba neyse işte.
Duba.
<laughs>
<laughs> Bursalı Bursalı konuşma Eskişehir'de ya.
Biz Bursalılığımızı her yerde belli ederiz. Burası Adalar denen yer. Şimdi bayağı bir kalabalık burası. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Çok güzel bir manzara var burada. <laughs> Yani işte böyle Porsuk Çayı'nın ikiye ayırdığı sağlı sollu kafelerin olduğu aslında güzel, eğlenceli, renkli bir yer. Burada işte kebapçı mebapçı varmış, bir şeyler, bir sürü mekanlar. Eskişehirliler buraları zaten çok daha iyi biliyor.
Evet.
Bilmeyenler de bakıp öğrensin. <laughs>
<laughs> Bilmeyenler için video çekiyoruz burada yani. Videomuzu izleyip öğrensinler.
Evet, nasıl kadar anladım. Çok.
Bir, kural bir. Arabayla geliyorsanız ilk bulduğunuz yere park edin.
Evet.
Yoksa başka hiçbir yer bulamazsınız.
Kesinlikle yani hele bir de böyle manevra yapmaya falan çalıştığınız zaman tamamen bitiyor yani. Ortalık karma karışık. Bir tane amca mesela Murat 124'ü çekmiş. Yolun ortasına, literally yolun ortasına bırakmış, dörtlerini yakmış ve gitmiş. Yok. İçinde bir tane teyzeciğim selektör yapıyorum, korna çalıyorum, böyle içeride bir heyecanlanıyor, bir şeyler yapıyor ama yok yani. <laughs> Sonra oradan manevra yaparak çıkmaya çalıştım. Yollar dar olduğu için zaten manevra yapamıyorum. Bir de manevra yapmaya çalıştığım taraftan başka bir araba gelince kilitlendik kaldık orada öyle.
Özgür sinir krizleri.
Sinirlendim. Trafikte biraz sinirlenebiliyorum.
Biraz. <laughs> Ama çok az ya.
<laughs> Biraz.
Lütfen yani. Çok az. Şimdi burada ara sokaklarda bir tane kafe bulduk. Arkadaşlarımız tavsiye etti daha doğrusu. Orada diğer arkadaşlarımızla buluşacağız. Hadi gidelim.
Haydi.
Yine zaten orada bir kahve içtikten sonra buraya çıkarız. Etrafında bir dolaşırız bakalım.
Sus artık.
Susmayacağım.
Susmuyor.
Peki neden YouTube?
Evet. YouTube'a başlama sebebimiz aslında falan <laughs> gerçekten anlatıyormuş.
Sayın Kurtaran neden YouTube?
Evet, bazlamamızı pişirdik. Evet, desem.
Bazlama mı yaptın?
Pişirdin bize bugün.
Borçlarımız bitmiyor.
Niye böyle yapıyorsun?
Çünkü kıskanıyorum sizi.
Bak bebeğim ne güzel içiyor.
Sessiz, sakin. Eskişehir'de güzel bir kahveciye oturduk. Kahvelerimizi içtik. Şimdi bakalım akşam yemeği yemek için bir yerlere gideceğiz. Burada kahvelerden gayet memnun olduk. Aşağıya buranın da bulabilirsek Instagram'ını vesaire bırakırız. Ayrı Kutu Kafe. Burayı zaten Eskişehir'de olanlar biliyordur diye düşünüyorum.
Menü ve fiyatlara da storylerinden ulaşabilirsiniz.
Oh yeah.
Linki şuraya bırakıyorum.
Nereye?
Şuraya bir link koyar mısın?
Şuraya. <laughs> Hemen oraya bir link.
Öyle. Şimdi biraz sonra yemek yemeye geçeceğiz. Orada da bir iki bir şey çekeriz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı Bestan?
Yok. Şu tatlılığa bakar mısınız ya?
Sana oyuncak kazanayım mı hayatım?
Kazan. Hadi.
Hadi poligona gidelim.
Hadi.
3 tane atış hakkınız oluyor. 25 puandan ödüller başlıyor. 27 puanda peluşey var.
Çekiyor musun? 5 puanla ödüller mi başlıyor?
25 puandan ödüller başlıyor.
Ha.
25 puana anahtarlık, 26 puana bezbek, 27'ye ayı. Boy boy gidiyor.
Şu çantayı çıkartayım da.
<laughs> Hazırlıklar.
Hiç deneme atışı da mı yapamıyoruz?
Şehir gezme mi vlogları falan?
İlki 0 mı oluyor?
Hayır, bak bir ceza. 4, 7, 3, 5.
Hiçbir şey alamadık daha değil mi?
Vallahi abi.
Olacaktı. 4 tane atsan alıyordu.
3 daha 15 puan yapsın.
15'e kol saati değil mi?
Olmadı be.
15'e kol saati var.
<laughs>
Ben hiçbir şey kazanamadım. Bakalım şimdi Fatma ne yapacak?
Gözünden nasıl olacak?
<laughs>
Oo.
Oh. <laughs> Gerçekten oyuncak ayıyı vuruyor resmen. Ah be.
<laughs> Olmadı bebeğim.
5 puan.
Hadi Alper. Umudumuz sensin.
Alper.
3.
Oo.
Oo.
Ah be.
Ben de atacağım.
Hadi sen de gel.
Hadi ayı vur.
Ah be.
Böyle sevmediğin birini düşün orada.
Gerçekten ayıyı vuruyor.
<laughs> Değil mi?
Neyse. Dartı vur, ayıyı öp.
Evet. En ortada sevmediğin biri var.
Biraz daha yukarı ataydım iyi gidiyordum da.
Hayır. Evet, hiç olmadı.
Yorumumu.
Açıkçası Özgür'e güvenim pek yok. Yanlış adam seçtik gibi düşünüyorum.
Oo.
Oo. Yaparsın Özgür.
Hadi aşkım.
Ondan vursan hediye var.
Ben Özgür'ü tutuyorum.
Hadi be.
Olmadı mı?
15, 22 mi oldu?
3 daha 22.
Ama.
Vereceğim.
<laughs>
1 dakikada 5 adet petibör bisküvi yerseniz 500 lira.
Gerek yok.
Bayanlara 4 adet.
<laughs> Yeni yedik.
Ben yiyemem de.
Çok kolay gibi gözüküp çok zor bir iş kesin ya.
Tabii canım. Bu arada o kadar atış yaptık. İki tane sağ olsunlar bize magnet verdiler. Bakalım devam ediyoruz.
Yuhuu.
Buradaki olay neymiş?
Hadi bol şans.
Buradaki olay ne?
3 tane atınca ayıcık veriyor. 10 tane top.
Tamam. Ha.
Ah be.
Bu da olmadı.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Klasik bir turist gibi tokatlandık da.
Evet. <laughs> Çok güzel tokalandık. Ama eğlendik olsun.
Evet ya.
Evet ya.
Bir deneyime veriyorsun.
Deneyime veriyorsun.
Abi deneyimledik yani. Dart atmanın nasıl bir şey olduğunu deneyimlemiş olduk. <laughs>
Özgür'ü kaybetme şansım yok. Böyle kalabalık yerlerde çok güzel oluyor. Uzun boylu olduğu için her yerden gözüküyor.
Ve tabii kel olduğum için kelim de parlıyor.
Söylemek istemedim. <laughs>
Her şeyin farkındayım ben.
Söylemek istemedim. Neyse farkındalığı yüksek bir kocam var. Neyse ki.
Aradığımız yeri bulduk. Bakalım üstüne çıkabilecek miyiz?
Aa, haller buradaymış.
Bir içinden geçelim mi? <laughs>
Haller açık mı acaba?
Bence içinden geçebiliriz ya.
İçinden geçeriz be.
İçinden geçeriz hallerin.
Burada böyle hediyelik dükkanları var ama tabii ki biz geç saatte geldiğimiz için çoğu kapalı. Ortasındaki yerler açık.
Hangover Sky diye bir yere gittik. Böyle bir binanın en üst katı güzel bir Eskişehir manzarasında. Biz çok kenar masaya oturamadık ama yine de gördük. Güzel bir yemeğimizi yedik. Şimdi tatlıcı arıyoruz. Bakalım güzel bir tatlı da bulabilecek miyiz? Şuradan şu yolu takip edip döndüğümüzde... Bir dakika, bir dakika ben...
Hayda. Aşkım niye böyle yapıyorsun?
Ya bir dur, elim ayağıma karıştı zaten.
Bizi burada çiğ çiğ yerler.
Yürüyerek 7 dakika diyor. Fakat yol gözükmüyor. Dur lan, yanlış gidiyoruz yine, gel. <laughs> Yo.
Yemin ediyorum kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtulmazmış.
Aşkım. Allah aşkına yeter.
Bir şey diyeceğim kanka.
Yıldım.
Şurada, şurada. <laughs> Şurada.
Arkadaşlar
Tamam tamam, doğru yoldayız.
emin miyiz bakın?
Valla kocanı takip ediyoruz bacım.
Ben çok emin değilim kocam olmasına rağmen şu an sen bilirsin.
Doğru yoldayız arkadaşlar.
Kardeşime benim güvenim tam.
Noktalarla şey aynı yol hizada.
Benim kardeşime güvenim tam.
Şimdi çok tatlı bir sokağa geldik. Burada böyle yan yana kafeler falan var. Kahve içip tatlımızı yiyebileceğimiz mekanların burada olduğu söylendi. Yaklaşık 8 sene öğrencilik hayatını burada geçiren arkadaşımız Su'ya öneriler için çok teşekkür ederiz. Bu videodaki emeği büyük. Tatlış bir kafeye geldik. Hakikaten sokak da çok güzel.
Evet, tatlı seçmeye geldik.
Sen hangisinden istiyorsun?
Bana fark etmez. Ben senin denemek istediğin bir şeyi yiyebilirim.
Biz ikisinden birer tane ayırabilir misiniz bize? Bahçedeyiz. Kahve içeceğiz, sonra söyleyeceğiz. Tamam.
Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, Naapsaz kanalına hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'deyiz. Bilin bakalım nereye geldik? Üçüncü nesil bir kahveciye geldik.
İnegöl'de yaşanan trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Şimdi hava durumu. Eskişehir'de bugün güneşli bir hava hakim. Ama hava soğuk. Deri ceketlerinizi giymeyi unutmayın.
TRT son buldu arkadaşlar. Görüşürüz.
Küçük Eskişehir vlogumuzun da sonuna geldik. Çok fazla yer gezemedik ama gece hayatını birazcık göstermiş olduk diye düşünüyoruz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın.
<laughs>
<laughs> Kanala abone olmayı da unutmayın.
Kanala.
<laughs> Ama bizim kanala. <laughs>
<laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.